Triger kopmak üzere.
Yani triger bir yerden dolayı zede almış. Aslında kayış çok kötü değil ama bir yere sürttüğü için deforme olmuş. Her an kopabilir.
Arka lastiklerimiz bitmiş, bitmiş. Şimdi sıfır lastik aldık geldik. Onur amcamız takacak. Ustam istemez bu motoru.
Hiç sevmem. 98 Polo dedin mi buz gibi soğur.
<laughs>
Ya bir araç normalde bir radyatör üst hortumu, bir alt hortumu, iki kalorifer hortumuyla çalışıyor. Yalnız bu VAG gruptan da en eski modelinden 2023'üne kadar adamlarda öyle bir satış, yani araç yapış mühendislerinden problem var. Al şanzıman grup soketi mesela örneğin veya motor tesisat. Tek tesisatla birleştirse 8 tane buraya soket koymuş adam. Akünün üstüne şunları koymuş mesela. Yap bir sigorta kutusu, ana kutu oraya sakla. Bu çorbalaşmaya gerek yok. Ondan sonra araçlar yanıyor, tekliyor, öksürüyor, bir şeyler yapıyor. Sıkıntılı yani.
Bana dönüp de sanayiyi niye seviyorsunuz diyorsunuz. Bak sanayiyi bu yüzden seviyorum abi. Sanayi güzel. Eşin dostun iyi olunca sanayi çok güzel. Ama eşin dostun iyi olmayınca sanayi düşman götüne. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorum sanayi günlüklerini özlemiştiniz. Bugün sanayi günlükleri çekiyoruz. Çektiğimiz araba şöyle göstereyim. Daha önce satmış olduğumuz Polo arkadaşlar. Gönderisini de şöyle koyuyorum. Bu aracı arkadaşlar iki kere aldım. İki kere sattım. Allah'a şükürler olsun ki ikisini de aynı gün aldık, aynı gün sattık. İkinci aldığımı paylaşmadım. Zaten paylaşmaya pek fazla gerek kalmadı. Çok yakın sevdiğim dostum istiyordu. Ona nasip oldu. Ona gitti. İlk sattığımızda da sattığımız ablanın ilk arabasıydı. Bir hafta 10 gün falan durdu abla da. Abla arabayı hiç kullanamamış. Araba bana göre değil, geri vermek istiyorum dedi. Ve sattığımız fiyattan da geri aldık. Şimdi bu aracı sanayiye götürüyoruz. Ufak tefek eksikleri var. Onları halledeceğiz. Ağır bakıma sokacağız arabayı. Farı yanıp sönmüyordu. Yani farın rolesinde bir sıkıntı var. Ufak tefek yağına suyuna bakacağız. Ağır bakımlarını yapacağız. Kayışını falan değiştireceğiz. Arabamız 98 model, 187 binde otomatik, tam otomatik, klimalı Polo arkadaşlar. Sattığım her arabayla gurur duyuyorum abi. Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah. Hiçbiri yüzümü kara çıkartmadı. Her sattığım insan da dua ediyor. Bu da bize mutluluk, neşe, gurur kaynağı oluyor. Hadi bakalım şimdi sanayiye gidiyoruz. Sanayide en sevdiğimiz sokaktayız. Ve Honda Garaj. Araba tüpteyken bazen istop ediyor arkadaşlar. O da düşük rolantideyken istop ediyor. Herhalde araba fakire düşüyor. Benzindeyken ama hiç istop etmiyor. Şimdi önce bir tüpçüye gidelim. Tüpe bir baktıralım. Ayarı mı bozuk, neyi bozuk ona bir baktıralım. Ondan sonra Lider Otogaz'a geldik.
Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Merhaba.
Abi arabamız tüpteyken bazen istop ediyor, bazen etmiyor.
Hı hı.
Ama benzindeyken hiç istop etmiyor abi. Rolanti az geliyor herhalde, ondan da olabilir, bilmiyorum abi.
Benzin deneyip test ettin mi?
Ettim. Uzun yola da gittim.
Tamam o zaman gel.
Benzinde etmiyor abi. Ankara'ya gittim bu arabayla.
Hiç stop yok.
Hiç yok ama tüpteyken ediyor. Şehir içindeyken ediyor. Bu ara tabi az ediyor ama ediyor abi.
Sonuçta stop ediyor yani.
Ediyor abi, öyle bir şey var yani.
Tamam.
Neyden edebilir ustam?
Basış fazla veya tutuş sonra eder. Boğaz kelebeğinden eder desem.
Boğaz kelebeğini yeni değiştirdik abi.
Tamam.
Bu Polo da abi her taraf kablo değil mi?
Aynen.
Az boktan. <laughs>
Az boktan değil de arabalar sıkışık yani. Edecek bir şey yok. Doğru mu?
Doğru abi. Ha, soketi buldu usta. Şimdi ustam bilgisayara bağladı. Bilgisayardan bakacak.
Bakalım bakalım ne diyecek. Önce bunu resetleyelim.
Tamam abi.
Ayar sıfırladık.
Kalibrasyon.
Kalibrasyonu yapalım. Ona göre eski ayarla kıyaslayalım.
Şurada doğru diyor bak abi.
Bu şeyden sonra belli olacak. Kalibrasyon aldıktan sonra.
Kalibrasyon.
Ayarımız bitti.
Tamam, doğru gösteriyor.
Evet. Zaten orada burası da şeyi gösteriyor. Hortum ebatını. Enjektörün hortumunun mesafesi. Gaz ayarın fazla geliyormuş diğerinki.
Şimdi düşürdük.
Aynen. Otomatik kendisi düşürdü araba.
Şimdi etmeyecek mi stop?
Deneyeceğiz, test edeceğim. Tamam. Şu anda gayet iyi ayarın.
Tamam abi.
Değerlerin de güzel değerlerde. Benzin değerin de iyi.
Tamam.
Başka bir sıkıntımız yok.
Şu anda yok abi usta.
Aynen.
Eline sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Güle güle kullan.
Borcumuz nedir abi?
Sen 100 lira verdin yeter.
Tamam. Ustacığım bıraktım.
Tamam.
Paramızın bereketini gör, hayrını gör.
Allah razı olsun.
Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Güle güle kullan.
Bir daha istemiyorsa geleceğim. Doğru mu?
Tamam. Doğru.
İnşallah etmez abi.
İnşallah.
Eder mi sence?
Etmez.
Etmez. Abi sağ ol, teşekkür ederim. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Sağ ol abi. Tüp ayarımızı yaptırdık. Tamam, inşallah istop etmez. Zaten çok sık yapmıyordu da ara ara yapıyordu, olsun. O da yani trafikte tehlike arz ediyor. Şimdi büyük bakımlara başlıyoruz bakalım. Trigger kopmak üzere.
Yani trigger bir yerden dolayı zede almış. Aslında kayış çok kötü değil ama bir yere sürttüğü için deforme olmuş. Her an kopabilir. Yani trigger set değişecek abi bunu. Tamamdır.
Kardeş otolastik Onur amcaya geldik. Merhaba canım. Onur amca hayırlı işler.
Sağ ol gelsin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arka lastiklerimiz bitmiş bitmiş. Şimdi sıfır lastik aldık geldik. Onur amcamız takacak. Hadi bakalım.
Tık diye açılıyor ya. Önleri arkaya mı alacağız abi?
Aynen.
Bunlar biraz daha iyi. Lastiğin içinden köpük çıktı arkadaşlar. Bir de lastik iyice küflenmiş. Buralardan da hava kaçırabilir. Sıfır lastiklerimiz Polo'ya hayırlı olsun. Markası ne bilmiyoruz ama lastik fiyatları çok pahalanmış. Değil mi Onur amca?
Gel karşı.
Bas bakalım. Evet. Markası Matador'muş. <laughs> Yaşa. Hadi bakalım hayırlı olsun. Önleri sıfırladı agalar. Önleri de arkaya aldık şöyle. Arkalarda biraz daha iyi oldu. Onur amca kolay gelsin. Hadi bakalım gidiyoruz. Bismillah. Arkadaşlar kayışı gördünüz. Arabanın kayışı değişecek. Ondan sonra arka teker rulmanları değişecek. Teker bilyeleri değişecek. Arabadan ufak bir su sızıntısı var. Ama çok ufak geliyor ama onu bulmamız lazım. Su eksik diyor çünkü. Ona bakılacak. Antifriz de atılacak. Honda garajdayız. Aracımız bu gece burada misafir. Sanayide ikinci günden hepinize tekrardan merhaba. Sıra sıra Honda'lar. Honda garaj. Kankam. Ustam arabanın ağır bakımlarını yapmış. Kayışını değiştirmiş. Abi elini koluna atalım.
Trigger seti devirden pompası değişti.
Tamam.
Arka tarafta termostat kütüğünün geçtiği devir daima geçen bir plastik boru var. Z boru diye nitelendirilen boru. O boru da değişecek şu anda. Su kaçağından.
Şimdi su kaçağını bulduk. Su kaçağı o pis bir yerde değil mi?
Aynen, biraz söküm takımı eziyetli. Zaten arabamız küçük. Küçük arabaya da bir motor takmıştır.
Her tarafı kablo. Hiç sevilmem. Ustam istemez bu motoru.
Hiç sevmem. 98 Polo dedin mi buz gibi soğur.
<laughs> Antifriz katıldı, su kaçağı bulundu. Başka bir şeyimiz kalmadı. Lastiklerimizi de değiştirdik. Arka lastikte uğultu vardı. Uğultu da gitti lastikleri değiştirince. Önleri arkaya aldık. Önlere sıfır lastik aldık. El girecek yer yok abi. Buradan Volkswagen mühendislerine sesleniyoruz. <laughs>
<laughs> Hayır, 80 modelinden aynıydı. 2020 modelinde gene aynı ya. Yani şu kadar boru kalabalığına, trafiğine ne gerek var yani, anladın
Mustafa abi de geldi parçacımız. <laughs>
Ustalarımıza zeval vermesin.
Amin. Allah Teala herkese böyle usta versin abi. Bak herkese böyle usta versin. Böyle parçacı versin. <laughs> Distribütör yan sanayi.
Dispatör. Bunlar da randıman almadı aslında. Yan sanayi dispatörü alıyor mu abi? Yan sanayi dispatörler uyum sağlıyor mu bunlara?
Sağlamıyor. Bu da parça.
Sağlamıyor değil mi?
Halis, mulis, Çin malı.
Bu da yan sanayi. Aynen.
Ha, iş görüyor.
Yolda götürüyor da. Ama randıman.
Çakma boşluğa var, çok güzel.
Ha?
Çakma boş mu?
<laughs>
Çok güzel malzeme üretilmişler. Kim yapmış, ne yapmış bilmiyorum da.
Hı.
Furkan amca. Sanayinin çılgını Furkan YBR geldi. <laughs> Her videomuzda var daim. Bana dönüp de sanayiyi niye seviyorsunuz diyorsunuz. Bak sanayiyi bu yüzden seviyorum abi. Sanayi güzel. Eşin dostun iyi olunca sanayi çok güzel. Ama eşin dostun iyi olmayınca sanayi düşman götüne. Bahattin amca 100 bin lira yatırım yapmış. Arabanın kaç mı ya?
Bak kardeşim.
<laughs> Arabanın ağır bakımlarını yaptı. Adam şimdi keyfi disk değiştiriyor. Stopları topları geçen gün bir şeyler ettik. Allah kaza bela vermesin.
Amin amin. Harcama devam kardeşim.
Oo, bunlardan senin araba.
<laughs> Sever etiketi.
Yatırım, bunlardan senin.
Ne görüyorsun?
Yaşa.
Harcama devam abi bizde. Problem yok.
Sorsak 1 milyon para ister.
Ya oğlum sen diski çekiyorsun, adam yatırım nerelere yapmış, bak lan gram.
Diski keyfi değiştiriyor lan. Niye değiştiriyor biliyor musun? Sanayi esnafı da para kazansın diye değiştiriyor. Yaşa. Böyle büyük yürekli abim. <laughs>
Sonra şuraya vur. Kirkoyu hafif kaldır oradan.
Arabanın suyu boşaldı. Suyun içinde küf mü usta?
Tamam.
Bu ne abi?
BQ beyni.
Ha, şey tüp beyni.
LPG. Hı hı. LPG. Aküyü de sökelim, rahat çalışmamız gerekiyor.
Bu arabada evet. Aküyü çıkardık. Aküyü niye çıkardık? Daha rahat el girsin, daha rahat çalışabilsin diye çıkardı usta.
Buraya alarm işte böyle elektrikler sokuyor, ondan sonra usta iş yapamıyor. Yaptığı iş düzgün olmuyor.
Buyur.
Araç benim olsa direkt keser atarım. Yan keski vurur atarım. Pislik halinde. Toplanıyor her şey.
Arabanın su kaçıran hortumunu bulmak için öndeki bütün hortumları söküyorum. El ayak girmiyor, hiçbir şey olmuyor. Usta valla sevmediğin kadar varmış lan.
<laughs> Ya bir araç normalde bir radyatör üst hortumu, bir alt hortumu, bir kalorifer hortumuyla çalışıyor. Yalnız bu VAG gruptan da en eski modelinden 2023'üne kadar adamlarda öyle bir satış, yani araç yapış mühendislerinden problem var. Al şanzıman grup soketi mesela örneğin veya motor tesisat. Tek tesisatla birleştirdi 8 tane buraya soket koymuş adam. Akünün üstüne şunları koymuş mesela. Yap bir sigorta kutusu, ana kutu oraya sakla. Bu çorbalaşmaya gerek yok. Ondan sonra araçlar yanıyor, tekliyor, öksürüyor, bir şeyler yapıyor. Sıkıntılı yani. Sehpanayı da bir asılıyorum, alttan da çıksın. Ah.
Geldi.
Komple boru çıkmadı, kaldı orada. Işığı buraya tutacaksın abi. Hah. Şu gövdeyi çıkar. Bak burada da bir boru varmış, görmemişiz. Her yeri boru zaten.
Her taraf.
Sanki tutan başka bir şey daha var mı?
Şurada da boru var herhalde usta. Bak bak.
Yok, söktüm boruların aracın. Termostat gövdesi. Bu parça. Evet, su kaçağı şuradan akıtıyor zaten. Arızalı olan yerimiz burası. Bunun içinde bir boru var. O boruyu da değiştireceğiz. Zaten silikonlamışlar daha önce. O boruyu da değiştireceğiz.
Coklamış yani.
Evet.
Termostat sağlam mı?
Gövde sağlam gözüküyor. Bakacağım, eğer eğriliği varsa bunu da değiştireceğim gövde olarak.
Tamam abi.
Tamam, evet. Işığı ver. Tamam. Işığı bana ver.
Al abi şu. Kendi arabamızı kendimizi kaldırırız. Sanayide işçilik yapmaya bayılıyorum ya. Şimdi şu parçayı değiştirmeye gidiyoruz. Bunun yenisini alacağız. Bir de o-ringini alacağız. Her sanayiye ben gibi biri lazım ya. Bak bu arabanın sahibi evinde oturuyor. İşine gücüne bakıyor. Keyif yerinde. Araba bana emanet. Her şeyi dört dörtlük yaptırıyorum. Lastiğini değiştiriyorum. Ağır bakımını yaptırıyorum. Giderken de yıkattırırız. Oh bal kaymak. Her sanayiye ben gibi biri lazım. Mustafa amcaya geldik. Mustafa boyun geziyor, dükkan değil. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Köse Otomotiv Mustafa abi. Mustafa abi şu parçanın lazım. Bir de bunun şuraya geçen o-ringi varmış. Ondan lazım abi.
Kelepçesi mi?
İçinde geçen o-ringi dedim Mehmet abi. Termostat yuvamızı aldık agalar. Şöyle Bir de Mustafa amcadan borusunu aldık. Abi teşekkür ettim. Eline sağlık. Cam gibi parçayı taktık. Bak nasıl belli oluyor orada, gördün mü?
Termostat gövdesi, termostat kütüğü diye geçiyor.
Su kaçıran yer orası, onun altından kaçıyordu. Şimdi kaçırmayacak vardı. Motorun içi küflenmiş herhalde değil mi abi?
Tabii özel süre antifriz görmediği için küf tortucuklar oluşmuş. Antifrizi döktük, bakalım ne olacak ne bitecek, bindikçe belli olacak. Başka yerlerinden kaçıracak mı kaçırmayacak mı artık.
İnşallah kaçırmaz ya.
Nasip inşallah.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin.
Bence de kaçırmasın yani.
<laughs> Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş.
Bu boruyla arka devir daim arka boruyla gövdeyi kilitleyen kilit sekmanı.
Anam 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 nasıl takılıyor bak.
Bu da biraz gıcık.
Hepsi gıcık abi lan. El girmiyor, kol girmiyor. Usta arabayı topladı. Usta eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Güle güle binin inşallah kardeşim.
İnşallah. Bir akü kaldı. Hava filtresi kaldı. Bir de tüp beyni kaldı. Onu da attık mıydı? Arabamız tamam. Borumuzu yeniledik. Değil mi abi?
Tabii ki.
Su kaçağımız yok. Şimdi antifriz katacağız. Evet. Antifrizi kattık. İlk marşa bastık. Araba bitti. Saatine kadar ayarladık arabayı. Şimdi arabanın 90 derece olup fan açmasını bekliyoruz. Şurada servis yazısı var. Onu da sileceğiz. Bütün ağır bakımları yapıldı arabanın. Allah'a şükür şıkır şıkır oldu arabamız. Ustam eline koluna sağlık. Allah razı olsun. <laughs> Arabamız bitti. Şimdi hemen yıkamaya gidiyoruz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz de artık bir aboneliğinizi alırız agalar. Sanayi online. Hadi bakalım İsmail. İnşallah kapatmamıştır. Geliyorum kardeşim. Çiçeğim İsmail'deyiz. Hadi bakalım bir. Dolu. Ring. <laughs> Nasıl bakıyor vallahi akşam vakti geldim diye. İsmail bir yana çalışıyor. Ben de burada kendin köpürt, kendin yıka. Arabamız bitti. Şıkır şıkır oldu. Şöyle. Çiçeğim eline koluna sağlık. Görgüsüz style Halil abi S-Line jant takmış. Çamurlukla jant sevgili oldu diyor. Abi şu sosyal medyayı kullanıyorsun ya. Abi görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. İyi günler kardeşim.
Hayırlı akşamlar. Çiçeğim eline koluna sağlık. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Arabanın sahibine de hayırlı olsun ağır bakımları. Evet agalar, arabamızın her şeyi bitti. 3 günlük bir süremizi aldı bu zaman zarfı.
Arabanın kayışını değiştirdik. Ağır bakımların hepsini yaptık. Yıkattık. Su kaçağımız vardı, onu hallettik. Antifriz koyduk. Farları yanmıyordu, bunları yaptırdık. Lastiklerimizi de değiştirdik, sıfırladık. Şimdi arabanın sahibine vermeye gidiyoruz. Mükemmel bir konfor ya. Arabayı veriyorsun, hiç arayıp sormuyorsun. Araban her şey yapılmış halde geliyor. Çok güzel bir şey yani. Benim bile hoşuma gitti. Başka bir eksiğimiz kalmadı. Şöyle saatine kadar ayarladık. Biricik teyze oğluma hayırlı olsun. Kazasız belasız inşallah. Sizler de buraya kadar izlediyseniz, bu kadar emek veriyoruz, bu kadar uğraşıyoruz. Bunları sizin için çekiyoruz. Bir abone olmayı, bir yorum yapmayı, görüşlerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.